Uzun bir ayrılıktan sonra tekrar sizlerle beraber olmanın mutluluğu içindeyiz bu akşam. Neler çalıp neler söyleyeceğiz. Neler söylemeyeceğiz ki? Eskisi, yenisi, uzunluğu kısalı tam 11 şarkımız var bu akşam. Neyse, lafı fazla uzatmayalım. Sözün tatlısı kısa olanıdır.
Güz yağmurlarıyla bir gün göçtün gittin, inanamadık gül pembe. Bizim iller sessiz, bizim iller sensiz.